Merhaba arkadaşlar. Düzlem aynalarla ilgili konuşuyoruz bugün. Düzlem aynalarda görüntü oluşumu. Bir cisimden çıkan ışınlar düzlem aynada yansırsa o cismin aynada görüntüsü oluşacak. Mesela şu şekildeki düzeneğe bakalım. Bu düzenekte K noktasından çıkan ışık ışınları düzlem aynada yansıyamayacağı için bu noktanın aynada görüntüsü maalesef oluşmaz. Dikkat edin, aynanın hizasında zaten. Ama L'den çıkan ışınlar buraya çarpar, M'den çıkanlar buraya çarpabilir. L ve M noktalarından çıkan ışık ışınları aynada yansıyabileceği için bu noktaların aynada görüntüsü oluşur. Bir noktanın aynadaki görüntüsünü çizebilmek için o noktadan aynaya en az iki tane ışık göndermemiz lazım ve bunları yansıtmamız lazım. Görüntü yansıyan bu ışınların ya da uzantılarının kesiştiği yerde oluşacak. Şimdi bir tane ışın gönderdim. Aynı açıyla bunu yansıttım. Bir tane daha ışın gönderdim. Aynı açıyla bunu yansıttım. Bunların uzantısı nerede kesişti? K üssü noktasında kesişti. Demek ki K noktasındaki cismin görüntüsü K üssü noktasında oluştu. Bir cisimden çıkan ışınlar aynada yansıdıktan sonra kendileri kesişirse görüntü gerçek görüntüdür. Bir cisimden çıkan ışınların aynada yansıdıktan sonra uzantıları kesişirse o zaman da sanal, zahiri bir görüntü oluşur. Düzlem aynada oluşan bütün görüntüler sanaldır. Ya şöyle düşün, dişini fırçalarken evdeki düzlem aynaya bakıyorsun, banyodaki aynaya ve senden bir tane daha önünde olsa korkarsın değil mi? Aynanın arkasında bir yerde sanal bir görüntün var. Gerçek olsaydı çok ürkütücü bir şey olurdu. Hologram gibi bir şey olurdu gerçekten de. Kötü olurdu yani. Örnek 18'e bakalım. Noktasal KLM cisimleri bir düzlem aynanın önüne şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Bu cisimlerin düzlem aynadaki görüntülerini çizmemizi istemiş. Aynaya göre tam simetriğini alırsak görüntüsünün yerini bulmuş oluruz. Mesela M'nin aynaya dik bir uzaklıkta tam da şurada M üssü diye görüntüsü oluşur. L'ninkisi 3 uzaklıkta tam da şurada L üssü diye oluşur. K'nınkisi aynanın uzantısını alabilirsiniz. 2 uzaklıkta tam simetriğinde şurada yazacağız inşallah. K üssü diye oluşur. Bir cismin düzlem aynadaki görüntüsü bulunurken o cisim üzerinde bazı noktalar alınır. Bu noktaların görüntüleri bulunur. Sonra da bu noktalar birleştirilerek cismin görüntüsü belirlenir. Mesela şu AB şeklinde harflendirilmiş olan cismin görüntüsünde önce B noktasının görüntüsünün şurası olduğunu buluyorum. Sonra A noktasının görüntüsünün burası olduğunu buluyorum. Bunları birleştirdiğim zaman cismimin tamamının görüntüsünü çizmiş oluyorum.
Görüntünün aynaya uzaklığı cismin aynaya uzaklığına eşit olmak zorunda. Bak, A'nın görüntüsü 2 uzaklıkta, A'nın kendisi de 2 parça uzaklıkta. Görüntü cisimle aynı boyda, sanal ve cisme göre düz bir görüntü olacak. Bakın şurada elin aynadaki görüntüsü gibi. Görüntü ön, arka, sağ, sol terslenmesine sahiptir. Yani senin işte en küçük parmağın normalde sağ taraftaysa aynada solda gözükecek gibi, tam tersi diye söyleyebilirsin. Şimdi burada bazı cisimler vermişler ve bunların görüntülerini düzlem aynaya göre bulmamızı istiyor. K'dakinin görüntüsü iki parça uzaklıkta şurada. K üssü şeklinde görüntüsü oluşur. Dikkat edersen uzaklıkları dik uzaklık olarak alıyorum. Aynaya dik yine P'dekinin görüntüsü de tam şu noktada P üssü kadar olacak. L noktasının görüntüsü burada. L üssü. K noktasının burada. K üssü, L ile K'yı birleştir. Bu da cismin tamamının görüntüsü. R noktasının görüntüsü burada. R üssü. P noktasının görüntüsü burada. P üssü. Bunları birleştiriyorum. Cismimin görüntüsünü elde ettim. Şimdi şu üçgensel şeklin görüntüsüne bakacağız. Tam şuranın görüntüsü burada olacak. Onun yanındaki şu parçanın görüntüsü şurada olacak. Yani şurayı yine birleştirdik. Şuna A, şuna B dersek A üssü, B üssü diyebiliriz. Bir de C üssü, C diyelim şuna. C'yi bulalım. C de şuraya gelecek. C de C üssü olarak buraya geldi. Devam ediyorum şimdi. Şu noktanın da iki uzaklıkta, buradan da iki uzakta tam buraya geldiğini söylüyorum. Şöyle bir görüntü oluştu. İçi taralı olan şurası, AB'li olan. Küçülteyim şunu. Yeşilli olan kısmı yine yeşille göstereceğim. Yeşilli olan kısım da şurası olacak. Diğer taraf turunculu kısım. Bu cismin görüntüsünü size ödev olarak vereyim, bir çizmeye çalışın. Yapamazsanız WhatsApp'tan bana iletirsiniz. Bu cismin görüntüsünü çizelim. L noktası buradan iki uzaklıkta, görüntüsü demek ki bu noktada olacak. M noktası bir uzaklıkta, görüntüsü demek ki burada olacak. L ile M'yi birleştirdim. K noktası buradan 3 uzaklıkta, görüntüsü 3 uzaklıkta burada olacak. K ve L'yi birleştirdim. K ve M'yi birleştirdim. İşte görüntüsünü elde ettik. Şimdi siyahla üzerinden geçiyorum görüntünün. Bakın işte şu.
KL cisminin şekildeki gibi yerleştirilmiş XY aynalarında oluşan ilk görüntülerini çizin demiş. Şimdi X aynasında oluşan ilk görüntüsü buradan 2 uzaklıkta şu. LK. Bir de bunun Y aynasındaki ilk görüntüsünü çizeceğiz. Y aynasındaki ilk görüntüsü de bakın tam da şu oldu. Şimdi düzlem aynada görüş alanı nasıl bulunuyor ona bakalım. Düzlem aynaya bakan bir gözlemcinin aynada görebildiği bölgeye biz görüş alanı diyoruz. Görüş alanı bulunurken gözlemciden aynanın uç kısımlarına birer ışık ışını gönderilip yansıtılır. Şuradan bakın, bir ışık gönderdik, yansıttık. Bir ışık gönderdik, yansıttık. Şu ışıkların arasında kalan bölge benim görüş alanım oldu. Yansıyan ışınların arasında kalan bölge görüş alanı. Bu birinci yöntem. Aslında başka pratik bir yöntem daha var. Şu ayna olsun. Şurası gözlemci olsun. Gözlemciden ışın gönderip aynanın her iki ucuna yansıtabilirsin. İkinci bir yöntemde bunun buraya uzaklığına D dersek tam simetriğini alırsın. Görüntüsünü bulursun. Görüntüden aynanın her iki ucuna teğet geçecek şekilde ışın gönderirsin. Yine senin görüş alanın bu şekilde de bulunabilir. Bakın bunu da şurada söylemiş. Görüş alanını bulmanın bir diğer yolu da gözlemcinin görüntüsünü bulup görüntüden aynanın uç kısımlarına ışık göndermektir. Benim şurada yaptığım gibi. Düzlem aynaya baktığımızda görüş alanımızın içine giren cisimlerin görüntülerini biz görebiliyoruz. Şimdi şu şekli inceleyecek olursak G noktasından düzlem aynaya bakan gözlemci K ve L noktalarının görüntülerini düzlem aynada görebiliyor ama M noktasının görüntüsünü göremiyor. Çünkü bakın görüş alanını bulmak için ışık gönderdik. 90 dereceyle çarptığı için ışık olduğu gibi yansıdı. Görüş alanını bulmak için aynanın diğer ucuna da ışık gönderdik. Aynı açıyla yansıttık. Bunun görüş alanı bakın şu aralıklar oldu. Bu aralıklar oldu. M bu aralıklarda olmadığı için M'nin görüntüsünü göremeyecek. Bir düzlem aynaya yaklaştığımızda görüş alanımız artıyor. Fakat vücudumuzda gördüğümüz bölgenin alanı değişmiyor. Bu da bakın önemli bir bilgi. Görüş alanımız yaklaştığımız zaman artacak ama vücudumuzda gördüğümüz bölge değişmeyecek. Mesela bu çocuk aynaya 3 uzaklıkta, 2 uzaklıkta olsaydı da vücudunda 1, 2, 3, 4, hatta şöyle diyelim 4 parça neyse, 3, 2 parça uzakta olsaydı, 3 parça uzakta olsaydı 1, 2, 3, 4 parça görecekti.
Örnek 22'ye bakalım. G noktasından düzlem aynaya bakan bir gözlemci şekildeki KLM noktalarının hangilerinin aynadaki görüntüsünü görebilir? Ben şöyle yapacağım. İstediğiniz yoldan yapın. İsterseniz gözden ışık yansıtın. Ben gözün simetriğini bularak yapmak istiyorum. Tam gözümün simetriği burada olacak. Aynanın bu ucuna teğet göndereceğim. Bir tane ışınımı çizeceğim. Bir de görüntüden aynanın diğer ucuna teğet çiziyoruz. Düzgün çizmek lazım tabi. Şu şekilde. M'yi kapsayacak mı ona bir bakalım. M'den geçiyor diye tahmin ediyorum. Görüş alanı bakın burası. Görüş alanının içerisinde L ve M var. M tam sınır üstünden de geçiyor olsa dahil oldu ama K'dan bakın ne üzerinden geçti ne görüş alanının içerisinde kaldı. Örnek 23 size ödev olsun gençler. Bunu bir uğraşın. Yapamazsanız yine sorarsınız. Örnek 24'ü yapalım. Bir gözlemci O noktasından düzlem aynaya bakıyor. Bu gözlemci perde üzerinde hangi aralığı görebilir demiş. Gözlemcinin tam simetriğinde kendi görüntüsü olacak. Oradan aynaya ışık gönderiyorum. Bu aralıkları ne yapabilecek? Görebilecek. Dolayısıyla L ile P aralığını görebildik. Şu aralığı görebildik. Örnek 25'e bakalım. KLMP metal bilyeleri ve düzlem ayna şekildeki gibi yerleştirilmiştir. G noktasından aynaya bakan bir gözlemci bu bilyelerden hangilerinin aynadaki görüntüsünü görebilir demiş. Hemen ben bilyemden ışınlar yollayacağım görüş alanını bulmak için. Buraya gönderdim. Aynı açıyla ne yapıyorum? Yansıtıyorum görüş alanını bulmak için. Bir de aynanın diğer ucuna gönderiyorum. Yine aynı açıyla yansıtmaya çalışacağım. Görüş alanım çizemedik, bir saniye. Şurayı silelim. Simetriğini alıp yapayım. Vazgeçtim. Daha kolay olacak. Aynanın uzantısını aldım. Bunun 90 derece aynaya göre simetriği burası. Gözün görüntüsü. Gözün görüntüsünden aynanın her iki ucuna teğet gönderiyorum bakın. Bu teğetlerin aralığındaki görüş alanıdır. Şimdi zaten P görüş alanına hiç girmedi. Cevaplarda P olmayacak o zaman. Peki M'yi görebilecek ama bunlar bilyeymiş ya. Mesela ben bir bilye olsam benim arkamdaki bilyeyi görebilir misin? Öndekini görürsün değil mi? O yüzden sen K'yı görüyorsun da baktığın zaman K'nın arkasında L bilyesi var. L'yi ne yapamazsın? Göremezsin. Sadece K'yı ve M'yi görebilirsin.
Aynaların döndürülmesi üniversite sınavında artık çıkmıyor. Müfredattan kaldırıldı. Ama bilmek istersiniz diye yine videoda göstermek istedim. Boşlukları doldurursunuz. Hareketli ayna ve hareketli cisim problemleri de aynı şekilde yine müfredatta yok. Üniversite sınavında çıkmayacak. Ama bilmek isterseniz bir inceleyin. Düzlem aynada görüntü sayısı bulma. Hani bu da çok çıkmıyor ama yine de bir bakalım. Düzlem aynada görüntü oluşabilmesi için cisimden çıkan ışık ışınlarının aynadan yansıması gerekiyor. Şekildeki gibi kesişen iki düzlem ayna arasında dar açı alfa ise K cisminin oluşan toplam görüntü sayısı 360 bölü alfa eksi 1 bağıntısıyla bulunacak. Bakın şurada kedinin kaç tane görüntüsü olmuş? 2 tane görüntüsü olmuş bu şekilde. İki tane düzlem ayna paralel olarak karşılıklı yerleştirilirse, bunların arasına bir cisim konursa, bu aynaların arasındaki cismin sonsuz tane görüntüsü oluşur. Bu görüntülerden bazıları mesela burada çizilmiş. Şu cismin görüntülerinden bazıları şunlar. Bu aynaların birbirine bakan gözlemcinin görebildiği görüntü sayısı, görüş alanı içinde kalan görüntü sayısı kadar olacak. Birbirine paralel iki ayna arasındaki bir cismin görüntüsü sonsuz tane diyebiliriz. Bu önemli. Konu değerlendirme testi ödeviniz gençler, mutlaka yapıyorsunuz. Şimdi de küresel aynaları inceleyeceğiz. Yansıtıcı yüzeyi küre biçiminde olan aynalara küresel ayna adını veriyoruz. Küresel aynanın iç yüzeyi yansıtıcıysa çukur ayna, kaşığın iç yüzeyi gibi düşün. Dış yüzeyi yansıtıcıysa da buna tümsek ayna diyeceğiz. Bakın şu çukur ayna çünkü arka tarafı tırtıklı, iç yüzeyi yansıtıcı. Bu da tümsek ayna, bu tarafı tırtıklı, ışığın geldiği tarafı tümsek. Çukur aynaya gelen ışık ışınlarını yansıtarak asal eksene yaklaştırır. Tümsek aynada gelen ışık ışınları yansıtarak asal eksenden uzaklaştırır. Yani çukur ayna toplayıcı, tümsek ayna dağıtıcıdır diyebiliriz. Şimdi bu aynalar cam küre şeklindeki camdan kesilmiş parçalar oldukları için bunu şöyle yorumlayabilirsin. Kürenin merkezi benim aynalarımın da nesi olacak? Merkezi olacak. Tam asal eksenle aynalarımın ortasının çakıştığı nokta tepe noktası olacak. Tepe noktası ile merkez arasının tam ortasında eşit uzaklıkta bulunan da odak uzaklığım, odak noktası F olarak olacak söyleyeceğiz.
Kürenin merkez noktasına aynanın merkezi denir. Merkez noktası ile aynanın orta noktasını birleştiren doğruya asal eksen denir. Asal eksenin aynayı kestiği noktaya tepe noktası denir. Küresel aynaların asal eksene paralel gelen ışınların aynadan yansıdıktan sonra yansıyan ışınların ya da uzantılarının kesiştiği noktaya da odak noktası adını veriyoruz. Odak noktasını F harfiyle gösteriyoruz. İngilizce'deki focus kelimesinden aklınıza gelsin, odaklanmaktan. Merkez noktasını M ile gösteriyoruz. Odak noktasının tepe noktasına uzaklığına odak uzaklığı adını veriyoruz ve küçük f harfiyle gösteriyoruz. Küresel aynalarda merkez noktasının tepe noktasına uzaklığı R, odak uzaklığı da R bölü 2 değerine eşittir. Şimdi biraz önceki şekle tekrar bakacak olursak ben şuraya aynanın eğrilik yarıçapı diyebilirim. Yani merkezle eğrilik yarıçapının uzunluğu eşit. İki tane odak uzaklığına eşittir bunlar da diyebiliriz. Merkez noktası M olan bir çukur aynaya K ışık ışını şekildeki gibi gönderiliyor. K ışık ışının aynadan yansımasını çiziniz. Burada merkez bizim normalimizin geçeceği nokta olacak. O yüzden merkezden geçen bir doğru çizersek bu bizim normalimizdir ve bu aynayı tam 90 derece ile keser. Ben bu normalle kaç derecelik açı yaparsam alfa diyeyim buna. Yine gelen ışığın bununla alfa kadar açı yaptıysa yansıyanım da alfa kadar yapmak zorundadır. Yansıyanım da şu şekilde yansıyacaktır ve burası da ne olmalı? Yine alfa olmalıdır diyorum. Şimdi küresel aynalardaki özel ışınları inceleyelim. Öncelikle çukur aynadaki özel ışınlara bakıyorum. Asal eksene paralel gelen ışınlar, bakın şu asal eksen, bu da asal eksene paralel gelen bir ışın. Siliyorum daha iyi görün diye göstermek için çizdim. Bu ışınlar odak noktasından geçecek şekilde yansıyorlar. Asal eksene paralel geldim. Odak noktası F'den geçtim, yansıdım. Odak noktasından geçerek aynaya ulaşan ışınlar asal eksene paralel olarak yansıyor. Bu sefer de odaktan geçip gelenler paralel gidiyor. Burada da dikkat edin, paralel gelen odaktan geçerek yansımıştı. Merkez noktasından geçerek aynaya ulaşan ışınlar kendi üzerinden geri yansır. Çünkü merkez bizim normalimizi çizdiğimiz noktaydı ve aynaya dik geliyordu. Dik gelen ışınlar geldiği gibi geri dönerler. Tepe noktasına gelen ışınlar asal eksenle eşit açı yapacak şekilde yansırlar. Bak geldi tepe noktasına, alfa yaptı, yine alfa yaptı, yansıdı.
Örnek 31'e bakalım. Bir çukur aynaya paralel doğrultuda gönderilen KLM ışık ışınlarından L şekildeki gibi yansıyor. K ve M ışık ışınlarının aynadan yansımasını çizerek gösterin diyor. Şimdi bir kere asal eksene paralel gelen bir ışık odaktan geçer. Dolayısıyla L bakın paralel gelmiş asal eksene ve odaktan geçmiş. Demek ki R noktası benim odak noktam aslında. Diğer K ve M'ye bakıyorum. K ve M de paralel geldi. O zaman onlar da yine R noktasından geçerek ne yapacaklar? Yansıyacaklar diyebiliriz. Örnek 32'ye bakalım. Bir çukur aynaya KL ışık ışınları gönderiliyor. K ışını aynadan şekildeki gibi yansıdığına göre L ışık ışının aynadan yansımasını çiziniz demiş. K asal eksene paralel geldi ve şurası odak. Odaktan geçerek yansıdı. Odağın tam iki katı uzaklıkta şurada merkezi oluyordu, hatırla. Şimdi L de merkezden geçerek gelmiş. Merkez bizim normal doğrultumuz olduğu için aynaya 90 derece çarpıyordu. Merkezden gelenler de geldiği gibi hop gidiyorlardı.